Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gmod'dayız. Yeniden Gmod'dayız. Bugün sizlerle birlikte Bendy modunu inceleyeceğiz. Her neyse, hadi bakalım. Burada bir kadın var. Ağzı yüzü yamuk. Bakalım bu ne yapacak? Öncelikle görünmez olacağız. Öncelikle işleyeceğiz. Ay, oğlum ben niye bugün işleyeceğiz diyorum ya? Bir dakika, bunun ağzına ne olmuş abi? Oo. İşte fazla sigara içersiniz. <laughs> Oha oha oha, dur dur. Dur dur. Şşş. Oğlum nerede bu? Aa! Lan! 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 Saldırma. Şşş. Bağırma bana. Tamam. Şşş. Bak şimdi bizde de var yani aynısı. Bizde de var bak. Hatta bize özellikle çağıralım ne. Lan yok olmuş. Ben hala kaçmaya çalışıyorum. Kadın yok olmuş lan. Şuna bakalım. Burada bir tane abla var. Biraz fazla hızlı gibi sanki. Ama bunun ağzı yüzü düzgün en azından. Bu bana saldırmaz büyük ihtimalle. Bak bak, bunun ağzı yüzü şey düzgün. Bakalım. Bana saldırmıyorsun değil mi? Şş, bana saldırmıyorsun değil mi? Aa, bana saldırmıyor. Oley. Lan bana saldırmıyor. Vurursam saldırır. Ay o saldırmıyor. Oha. Peki ben ona silah sıksam? Peki bomba atsam ya da şöyle bir şey yapsam? <laughs> Hala saldırmadı. Peki ben bir yumruk atsam? Şöyle ağız yüz girsem? Ya bir de işte ben niye kısayım bu kadar ya? Baksana çok kısayım ben. Bak abi ben niye bu kadar kısayım ya? Dev gibi, çok uzun bu. Ya ben çok kısayım ya da işte o kadar ya. Bakalım bu ne? Oo! Çok çirkin bir şey çıktı. Oğlum tipe bakar mısın? Şuraya bak. Oo. Çok büyük lan bu. Bir dakika, görünmezlikten çıkacağım. Bir yumruğunu koydum masaya edeceğim de çok hızlı, yetişemeyeceğim. Tamam, bu buraya giremez. <laughs> Abi işte. Ne oldu ha? Ne oldu? Dur, bunun ateş edemiyorum. Bunu da aslında. Of, ama bu ölmez ki oğlum. Hala. Dur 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 dur. Öldürmedi lan, buraya giriyor. Yok, giremiyor. Oley, giremiyor.
Giremiyor. Çok büyükler aşırı derecede ya. Burada aa bu ne lan? Çok tatlı lan bu. Bu ne böyle? Bu iş ya, keşke bir şey ben de bu olsaydı oğlum, çok güzel. Tipe bakın. Evet baksana top gibi kafası var lan. Ne güzel, çok tatlı. Keşke bir tane bende olsa, o da bu olsa lan, ne güzel. Şey saldırmıyor falan. Peki şey bir tane sinir testi yapalım mı sana? Hadi gel yapalım. Bence sinirlenmedi. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. <laughs> Abi nereye gitti ya şey? Aa lan. Bak lan kaçıyor. Oğlum sen kimden kaçıyorsun? Abi şu kaçışa bak, nereye kaçacaksın oğlum? Duvara mı giriyorsun? Artık şey yüzleşme zamanı falan diyormuş. Bak bak bakıyor. Aşağı. Aa lan ağlıyor. Lan. Lan oğlum ağlattık lan. Lan oğlum özür dilerim. Tamam gel bir tane daha. Arkadaş olalım mı? Arkadaş olalım mı? Aha. Oha. Vay be. <laughs> İlk defa kaba şiddet uygulamayınca evet görüyorsunuz. <laughs> Bir şekilde anlaşabiliyoruz yani. Çok tatlı. Vurunca peki ha, ilk vuruşunda sinirlenmiyor. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aa! Aa, korktu bak şimdi kaçıyor benden. Abi çok tatlı yapmışlar lan. Gerçekten orijinalinde var mı böyle bir şey acaba ya? XT. Aa, mesela bu hiç tatlı değil. Mesela bu hiç tatlı değil. Neden? Çünkü bu bir ayı. <laughs> Hiç tatlı da değil yani. Ama bu saldırgansız. Ona amına saldırgansız mı? Yani saldırmıyor. Sadece duvara girmeye çalışıyor. Orası var. Şöyle bir vursam falan. Aha. Aha durdu. Aha. Oğlum ya oğlum bir şey bana mı saldıracak lan? Aa! Hop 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 hop. Bir dakika dur. Bir dur. Oo, harbi bana saldırıyor bu arada. Harbi bana mı saldırıyor? Oha. Sakin lan. Hoş. Ağzına koyarım ha. Gel lan. Ne oldu ha? Ne oldu? Ha? Aa, ayağı da üzmeye çalışıyor beni. Ayı. Al lan bombayı. Al şunu. Ye.
Of çok güzel. Ama bu ölmez. Bu ne? Bir tane kurt var burada. <coughs> Çok tatlı, güzel. Şöyle vursam birkaç tane falan bana saldırır mı? Bam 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 bam. Ne oldu? Ha oğlum bir an saldıracak mı zannettim de yok, bu evcil bir kurtmuş. Yani köpek neyse. Bu mesela ne bu? Ne bu ya? Sen nesin Noel Baba? Ha? O. Bu ya şimdi yalnız şey, bunun benden kaçması çok ironik değil mi? <laughs> Oğlum ne gülüyorum lan? Komik mi hoç? O komik mi? Aa öldürdüm. Lan öldürdüm. Aa. Vallahi tabii geçerken öldürdük ya Fisher. Lan bu ne? Sakin. Of. Bir daha var. Ya zaten <laughs> 2400 canım var ve bir baksana bir vuruyor abi neredeyse. Çok az vuruyor lan bu. Ama sabaha kadar böyle durabilirim arkadaşlar. Neden? Çünkü öldüremez. Aynen, aynen. Çok salak bir karakter. Bunu niye eklemişler ki? Onu. Oh! Çok hızlı dur. Dur çok hızlısın ya sen kral kral kral. Anını geliyor bu, sığıyor buraya. Anını çok güzel geliyor. Woo! Woo! <laughs> Abi şu gelişe bak. Gel gel. Hoppa. Hoppa dedin ya. Right. Abi şey karanlıkla oynuyor, göremiyorum. Gel lan. Gel. Dur silahım yok. <laughs> Aa dur dur dur. Lan benim silahım ne? Ha bu. Aa ıskaladım. Hayır. Dur bekle dur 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 dur. Abi yine ıskaladım, çok hızlı. Abi yine ıskaladım, şaka gibi. Lan. Yalnız benim 2400 canım vardı ya. Onu ne yapacağız? Ulan bu adam 2400 mü vurdu bana şimdi? Bu ne? Ya bu ne lan? Ananı. Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne olabilir? Bu ne? Beyin yiyen mi? Ne bu?
Bekle. Bekle. Sen çok kaşındın. Bekle. 2 dakika. Gel bakayım. Gel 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 gel. Oğlum ben kendime atmıyorum. Tamam gel. Gel bir dakika. Dur şimdi bir tane daha taktik. Hah, gel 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 gel. Oğlum çok uzakmış lan bana. Gel. Aferin oğluma. Oğlum ağzına. Ne oldu lan? Öyle yerin içine gidersin ya da bir şeyin içine işte neyse. Bu ne? İyi, bu ne? Bu denizaltı şeyine benziyor. Gel lan. Bak güzel. Şu an aslında tam hem sen de zaten şey deniz şeyine benziyorsun. Hop gel suya. Evet suya da çok hızlıymış. Suda çok hızlıymış. Suda ben o kadar hızlı değilim. Lanet olsun dostum. Dur şimdi bir dakika. Ne yapalım ne yapalım ne yapalım he. Hadi. Hadi. Öldürüyor mu beni? Oo, 28 canım kaldı. Oo. Çok vuruyorsun kanki. Çok kanki. Kanki. Ben bunu şurada döndürürüm ha. İşte NPC. Max NPC arkadaşlar. O, Max ben yalnız. Bu ne? Lost Home. Aa, aa. Aa. Ne yapmaya çalışıyorsun abla? Ne yapıyorsun? Ya, oğlum deli manyak ya bu. Git şuradan. Git. Oo, 5 canım kaldı. Bir şey bir vuruyor mu dedim, bir şey dedim de yok. Yani direkt abi şey kaba şiddet. Dur bekle, buna şununla karşılık vereceğiz artık ya, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu çok güçlü bir yaratık. Abi yüz kalamazsın ya. O da buraya geliyor yalnız, ne yapacağız? Gel lan. Oy! <laughs> Güzeldi. Güzeldi, güzeldi. Oğlum baksana bu işe, baksana şey rengarenk buralara. Vay be bro. Ne diyorsun ya? Şuraya bak. Ah, bu ne Piper? Abi. Abi çok güzel yürüyorsun. Bayağı iyi dans ediyorsun ha. Öl. Ağzıma vurdu. Ağzıma vurdu yani şimdi kısacası. Gel lan bak abi. Sen çok güçlü bir şeye benziyorsun. Bence sana da anca bununla karşı koyulabilir ya da şununla. Bence ideal bir şey. Oğlum bu ne güçlü silahlar böyle ya. Adamı paramparçık etti. Adamı paramparçık ettik ya. Stamina Oh! Bir dakika, bayan bir anda çıktın ya. Bayan dedim. Hop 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 hop.
Gel lan oğlum, bunun da gelişi ne değişik böyle. Bir yakalasa ne yapacak? Oo, oo, baksana seri seri vuruyor bak. Ota bak. Ota ot. Ha ne oldu ha? Ha ne oldu ha? Ay, aa, kendimi patlattım. Ana kendim. Olsun, onu da patlattım. Ara seyir neymiş? O buraya gelene kadar bir silahımızı seçelim. Güzel. Tamam. Hoş geldin Reacher. Oha, çok düşük vuruyorsun kanki. Çok düşüksün. Aha. Aha. Ana oğlum, ben yine kendimi patlattım. Ben gerizekalı mıyım acaba ya? Ben niye kendimi patlatıp duruyorum oğlum? Bak. Ne oldu bir öyle sonunda bir uçtu, böyle bir şeyler oldu da ne oldu ben anlamadım. <coughs> Bu ne ya? Aa, bu ne lan, bu ne, bu ne? Ha, çok çirkin bir şey mi? Oğlum bu ne? Lan! Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun oğlum? Bomba atar, eskiliyorum hepsini zaten. Ölür mü bu? Bence ölür. Iskalamasam bile daha güzel ama. Şu an hayvan gibi hasar yediğine eminim. Aa, mal mal. Aa, acaba bu zinciri tuttursa ne olur? Mesela bir tuttursana kanka zinciri, emrederse. Ya bir kere zincir at ne olur. Hadi bir kere zincir. At. Oha. Oo, hasar veriyor sadece. Ben kendine çekiyor zannettim de 50 baksana 50 vuruyor. Ha yok öyle. Oha. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun la? Ne yaptın? Zinciri taktı gerizekalı kendine. Şuraya bak. Aa! Bu gene aldı yine ya. Aa işte geliş çok komik. Nasıl kendimi patlatırsam yine komedi olacak. Öyle artık ne Allahsız. Kaç tane bomba attık lan sana. Gel lan. Of abi nasıl ölmüyorsun? Ölmen lazım. Öl artık. Abi ıskaladım. Elimin ayarını. Gel abine, gel abine. Baba ıskalatmaya çalışıyor ya şerefsize bak. Abi ya <laughs> yeter, NPC'den şey yap, fake yiyorum ya. Abi. <laughs> Fake yiyorum. Ah bu sefer işte ağzına ağzına yedirttim. Of yine. Bye bye. Aa. Ne oldu lan, boss fight. Ben bunu şunu öldürürüm hacı. Nerede bu?
Aa, geliyor. Oy, güzel hasardı bence. Bir daha. Artık zincir atmıyor. Arası oha be. Yok artık ya. Bu kaç vuruyor ki ya? Bir dakika, şu an şey 100 canım var. Aa, vuramadı. Aa, aptal. Aa, takıldı. Aa, ama biz de değerlendiremedik işte. Öleceğim mi artık kanka? Hani düşünüyorum öyle bir şey. Abi <laughs> binaya. Ya! Yeter! Abi bu ne ama koltuk arasından git. Aa. Of, çok güzel. Bak bir kere tutturdum ama güzel tutturdum. Of, bunu da çok güzel tutturdum. Oy. Ulan 10 tanesinden 9'unu kaçırıyorum, bir tanesi de tutuyor ama nasıl tutuyor işte. Bu ölmüyor arkadaşlar. <laughs> Slicer neymiş? Hata mı var bunun? Niye öyle? Oğlum ne oldu? Hata mı? Aa, bunda hata var. Aa, abi kendimi patlattım anasını satayım. Şaka gibi. Bak Slicer geri aldı. Tövbe, oha kaç tane şey almış oğlum. Oğlum bu ne? Ne bu? Aa, ananız. Şerefsizin oğlu o ne? Abi altıma sıçtım. Şu an her yer kokuyor. Allah, size de gelmiş olabilir. Şu an altıma sıçtım ben. Nerede ki o? Bak yine görünmez mi oldu ya? Oğlum bu ne? Ben nasıl anlayacağım ki onun ben nerede olduğunu? Neredesin? Aa! Bu <laughs> ne ama? Abi nerede? Nerede oğlum? Nerede? Nerede ya? Oğlum bir anda nereye gittin? Şimdi mesela bunu kendime sektirsem ne olur? Aa, nereye? Of, çok bu karakter var ya, en korkuncu bu ya. Bir anda çıkıyor çünkü. Bir anda çıkıyor. Aa! Şuraya bak. Yok, ben bu karakteri <laughs> böyle karakter mi olur? Bak karakter diyeyim böyle olacak işte. Şuraya bak. Aynı mala benzeyecek böyle. Bu var mı? Bunun mermisi. Aa, var. Arkadaşlar tek yiyeceğiz bundan. Ha tamam, bu da zaten önemli değil. Hoppa.
Şimdi ise reklam arası. <laughs> Evet, son. Tom. Aa, yine bu köpek. Herif. <laughs> Merhaba köpek herif. Oğlum sen hiç mi sinirlenmiyorsun bana ya? Hadi sinirlen bana. Saldır ya, coşalım. Şöyle bir vursam. Hiç şey yapmaz mısın? Mesela şöyle bir tane daha vursam. Ha şu. <laughs> Adam bana küstü ya, görüyor musunuz? Abi şu ölüş şekline bak. Bu nasıl bir ölüş şekli abi? <laughs> Hadi bay bay. Evet, artık arkadaşlar şu bela Bendy modundan kurtulmuş oldum. Artık merakımı da giderdiğimi düşünüyorum. Ve artık şu tiplerden yok sayılacağım, oley. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Gmod modları istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.